Hepinize merhaba. Evet, bu videoda meyveli yok.
Ben söyleyeyim. Meyveli yoğurt yapacağız.
Evet, birkaç gündür bu benim çok şey hoşuma falan gidiyor. Ama Ege sadece yoğurt yiyecekmiş.
Evet, hadi biz, benim yoğurdumu katalım, ilk fazlalık olmasın.
Evet, şimdi burada me, e, malzemelerimiz var. Ege çıkarsan görecekler. Geç şuraya. <laughs> Böyle şimdi bir tane muz soyduk.
Musaydı.
İki tane de elma dilimi var.
Evet.
Böyle. Çubuk kraker.
O elma ben.
Ege yarısını yedi.
Bunu ben yedim. Yolda yedim.
Ben de bunun yarısını yedim.
Bana süs atıyor ya.
Burada cevizimiz var. Evet, çok az ceviz kaldı.
Ceviz. Ceviz. Protein kaynağı.
Burada Coco Pops'umuz var.
Ha, köpek maması.
<laughs> Sensin köpek maması. Evet, bu kadar malzememiz var çünkü fazla bir şey koyamıyoruz. Zaten yoğurt falan hep doyurucu. Ve bu benim bilmiyorum.
Evet.
Şuraya kadar koymayı düşünüyoruz.
Benimki nerede? Ha benimki.
Çünkü fazla geliyor. Ben dün yedim.
Ha benimki burada.
Evet. <laughs> Sarı kırmızı.
Sansürleyelim adını kafasını.
<laughs> Ya bir çek şunu. Evet, şimdi ilk Ege'nin yoğurdunu katalım.
Ben kattım.
Kaşık vereyim ben sana.
Bu nasıl açılıyor ya?
<laughs> Daha önce hiç yapmadığın için.
Ne?
Al.
Ne kadar kattın? İstediğim kadar katacağım.
Hayır, şurasına kadar kat.
Tamam. <laughs> o, o nasıl ses? Gözüküyor mu lan kamerada? Hiç gözükmedi. Sana yoğurt bırakmayacağım.
Ya bak, az kat. Bekle. Ona birazcık su kat.
Ne? <laughs> Yoğurt susuz yenir.
Ama
Tamam, yeter mi bu kadar?
bakayım. Bekle. Şimdi bunu iyice kameranın önünde ezelim.
Yoğurdumdan çalıyor. Ezince ka şey kaşığa yapışacak, kaşıktan da götürecek. Bakayım, yapışmadı değil mi? Oo, bayağı çoğaldı.
Şimdi.
Şimdi Adana'nınki de.
Şimdi Ege bari birazcık süs olarak üstüne bir tane pasta mumu gibi şey <laughs> al.
Ya. Dur yiyeyim.
Bunu yemeyeceksin şimdi.
Biraz şundan atalım.
<laughs> Maydanoz mu?
He. Yoğurttan
Cidden çok sağlıklı besleniyorsun.
<laughs> Evet.
Bravo. Şimdi bunu al dolaba götür.
Dolaba ben bunları da götüreceğim.
Hayır.
Ya.
Ya hayır.
Aa, ayağıma bastım. Koyayım.
Koydum.
Ya. <laughs>
Arkadaşlar size bir şey itiraf edeceğim. Bir saniye içinde buraya geldik, biz periyiz.
Evet.
Bakın gidiyorum.
Çok sihirli annem izlemişimdir ve sonuç.
Ben.
Evet, şimdi benimkini yapıyoruz.
Evet.
Şöyle açalım.
Bu çok sağlıksız besleniyor. Ne bulduysa koyuyor ya.
Ben üstünün güzelliğine bakıyorum, tamam mı?
Ben niye görünmüyorum hiç kamerada? Ben şöyle geldim.
Arkadan çok güzel gözüküyorum şu an. <laughs>
Niye?
Bilmem.
Coco Pops'la koyalım tabii.
Hayır. Kafayı mı yedin sen?
Döküldü.
Döktü hepsini. Nasıl açıyorsun?
Anneme söylemeliyim. Anne.
<laughs> Bir de kendini şikayet etmeye gitti şu an. Ben birazcık fazla katayım bari.
Tamam. Geldim. Hadi.
Şimdi
Bundan koyacak mı?
sonra. Şimdi sen dolabı yoğur.
Ben buradayım. Dolabı yoğurtlayayım hadi.
<laughs> Yoğurdu.
Yoğurdu götürmeliyiz.
Yoğurdu dolaba götür.
Aa ben benim yoğurdu dolaba bunun yerine koydum değil mi?
Evet arkadaşlar, şimdi bıçak.
Yoğurt bitti.
Çok önemli bir şey. Bıçaklar neredeydi? Şununla. Şimdi tahta nerede tahta? Heh, buldum. Çok kolay buluyorum her yeri.
Jojo Pops al.
Ya dur bir ya.
Bu böyle yenir mi?
Yenir tabii, ben öyle yiyorum.
Ah cidden. Ben daha güzel yaparım. Şey.
Çıktı be.
Ah karnım.
<laughs>
Allah Allah.
Ege, eşyaların önünde duruyorsun. Gel bari yanımda bir şey yapıyormuş gibi dur.
Ben buradayım.
<laughs>
Video durup mu?
Hayır. Şimdi ilk kestiğimi içine yapacağım.
Ben atabilir miyim?
Tamam. Dur, hepsini birlikte at.
Üf ya. Jojo Pops yiyeyim ben.
Sen de onu bu videoda bitireceksin ama.
Ben atacağım.
Yoğurdun içine koymadı.
Jojo Pops.
Kendi şu an normal yiyor. Bu kadar çok az ya.
Ver.
Bir tanesini daha bitirmedim.
Bu benim ha, ben bunu sade yiyeceğim.
Hayır. O görsel.
Hmm, sonra yerim o zaman.
Hayır.
<laughs> Sen gözükme.
Ya çıkar mısın önümden? Çömel şuraya. <laughs> Çömdüğünde gözükmüyor.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Bitiririm işimi. Kalk. Birazcık daha doğrayayım.
Atayım mı? Lan benimkini kesti.
<laughs> Onu zaten üstüne koyacaktım.
Yiyeyim mi?
Hayır.
Yiyeyim mi?
Hayır.
Lütfen.
Hayır.
Yiyeyim mi?
Hayır.
Lütfen.
Hayır.
Ben de bunu keseceğim o zaman.
Ben sana videodan sonra vereceğim.
Ben de bunu keseceğim o zaman. Ben gözüküyor mu? Gözüküyor.
Kafan gözüküyor, evet. Ege, bize o cırtlak sesinde bir şarkı söyle.
İzleyici.
Tamam. Tamam, söyleme, vazgeçtim.
Senin sesin daha büyük.
Hayır, benim sesim çok güzel. Şimdi.
Ben atacağım.
Bekle birazcık karıştırayım.
Üf. Yeter yeter. Yoğurt kalmadı.
Sen buna çok az koy ama üstüne de getireceğim. Ben de bunu hemen
Koydum. Yo, şu boş yeri de dolduralım. Tamam tamam bitti. Zaten üstüne çıkıyor. Ben atacağım.
Ya onları üstüne süs yapacağız.
Tamam işte ben yapacağım. Değişik bir şekilde deneyebilir miyim?
Hayır.
Lütfen.
Tamam dene ya. Ya daha demin ben bunu kaşığı durulamıştım ya.
Koyayım mı? Koyayım mı?
Koy, ben de o sırada muzumuzu doğrayayım.
Çekil.
Muz ister misin?
Olur.
Yoğurdun içine.
Ben de şimdi sandım.
Beni kaplıyorsun ama sen şu an.
Ne yapayım? Çok küçük.
<laughs> Ben.
Evet yaşı küçük.
Sen yaşın küçük bir.
Kaç ki senin yaşın?
Sana ne?
Sana ya. Al. Yaptım.
Ne yaptın daha üstüne süslemeyecektik.
<laughs> E yap dedin.
Ya of.
Üstüne bir şekilde deneyeceğim dedim. Dene dedin, yaptım.
Dene dedim. Şimdi dene demedim. Uy, elim yapış yapış oldu ya.
Ne yapayım? Aa, yarısını da ben yerim.
Hayır. Elimle karıştırıyordum az kalsın senin. Ay bu nasıl bir yoğurt oldu ya.
Bay bay.
Ya ne yapıyorsun sen? Gitti.
<laughs> Bay bay.
Ben seni görmüştüm.
<laughs>
Arkadaşlar evet, şimdi üstünü süslemesine geçebiliriz. Çok merak ediyorum bakalım nasıl bir şey ortaya çıkacak. Şekilli şukulu kesiyoruz muzumuzu. <laughs> Değişik oldu yani. Ege ne yapıyorsun yerlerde?
Düştüm.
Evet şimdi arkadaşlar muzumuzu doğradık ve kenarına koyuyoruz.
Tut Ada. Ada tut. Tutmadı, bundan da hayır gelmiyor.
Şimdi birazcık Coco Pops'umuzdan alıyoruz.
Jojo Pop. Ben açacağım.
Atmıyoruz daha.
Yok.
Birazcık Negromuzdan çıkartıyoruz. Ne yapıyorsun sen? Coco Pops'umu yedin bitirdin. Öf. Açamıyorum.
Aa, Coco Pops Ada niye döktün?
Kafayı yedi bu çocuk. Evde durmaktan.
Aa, beni görüyormuş.
Evde durmaktan oldu hep bunlar.
Aa, temiz hava.
<laughs> Şimdi iki tane negro çıkarttım. Zorla. İki tane çubuk. Kesinlikle diyet.
Ya Buket. Buket kim? Silah'ın bekleyen arkadaşı mı?
Ben demiştim çok sihirli annem izliyor diye.
Ya. Ya ya.
Evet, iki tane ceviz. Dur bir tane.
Ada aklıma bir şey geldi.
Hı?
Bak şimdi. Güneş, Dünya, Ay, Uranüs, <laughs> Satürn.
Ne güzel ya, ne güzel sıralama. Evet arkadaşlar, şimdi üstünü süsleyebiliriz. Ege kamerayı getir buraya.
Kadraj var mı?
Bir.
Bendeyken niye getirmedik?
<laughs> Sen hiçbir şey yapmadın çünkü. Evet şimdi arkadaş, ne yapıyorsun?
Düşsün diye.
Şimdi böyle süslüyoruz. Evet arkadaş, yerine koyabilirsin kamerayı.
Ben arkadaşım.
<laughs> Arkadaş mı dedim ben sana?
Duruyor mu bu?
Duruyor duruyor.
Durur değil mi? Değil mi? Durur durur.
Evet arkadaşlar.
Pasta mumu.
Ya ne yapıyorsun? Sen nasıl şey yapıyorsun pastamı? Pasta dedim ya. Ege iki tane muz at, arttı. Birini sen ye, birini ben.
Zaten hepsini yiyecek.
Muzdan sonra elime yapış yapış oldu. Ne yapıyorsun acaba sen orada? <laughs> Ya onun ağzını kapatacağım ben.
Aa, bilmiyordum.
Böyle yapmış arkadaşlar. Çok güzel olmuş gerçekten. Ben yiyeceğim çünkü. Şimdi arkadaşlar bunun bütünlerini değil de küçüklerini almak istiyorum. Evet. Böyle. Şu da büyük. Şimdi bunun üstüne böyle yapacağım. Dur. Evet.
Ne oldu?
Nusret oldum.
Oh. Çok benzemiş.
Böyle yaptım. Çok güzel oldu.
Hani ben açacaktım.
Hepsini ben yapıyorum Ege.
Evet.
<laughs> Sen videoda değilsin ki yani şu anda.
Neyse ben. Ada.
Şu an gerçekten çok şey güzel bir diyet yapıyorum.
Ada.
<laughs> Efendim canım.
Yoğurdum soğumuş mudur?
Ya Ege. Şimdi negrolarımızı koyuyoruz.
Ben koyacağım.
Koyduk.
Aa koymuş.
<laughs> Evet.
Bak burada kaplumbağa var.
Çok güzel oldu.
Ada. Bak kaplumbağa.
Bu şekilde. Evet.
Ada kamerayı getirsene.
Meyveleri Ege içine attığı için gözükmüyor.
Bak burada kaplumbağa var.
Şimdi şöyle. <laughs> Evet.
Ada bak kaplumbağa.
Aslında yoğurt çoğaldı yani. Neden çoğaldı? İçine meyve attık.
<laughs> Kendine daha çok.
Ama Ege benimkinin içinde meyve var yani.
O zaman ben daha çok yoğurt koysaydım.
Oh. Şimdi bunu ıslatalım.
Döndük mü ya yaptı? Yok yaptı.
Evet arkadaşlar, videoyu burada bitirmek istedik. Ve evet, benimki gayet süslü püslü falan oldu.
Ben iki olmadı.
Şimdi Ege'nin e, video arkasında söylediği gibi açma merasimi yapıyoruz.
Benim.
Kaşığımızı çıkartıyoruz. Ve üstünde arkadaşlar şöyle göstereyim. Gelmiyor buraya. <laughs> Negrom var benim.
Bana gelin, benimki daha bol.
Sürpriz. Evet. İçini açıyoruz.
Açıyor he.
Ve içi böyle süslü püslü bir şey oldu. Gerçekten çok tatlı şey oldu.
Açılmıyor. Tadına bak.
Hiç yemedim ama.
Açılmıyor.
Ya öyle açılmıyor çünkü o.
Biliyorum. Aa, açtı.
Bu da böyle bir şey oldu işte.
Ver ben yiyeceğim.
Hayır.
Vaa niye? O emek verdim ben ona. Yoğurdu kattım.
Ha, yoğurdu aldık attı. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar burada videoyu sonlandırıyoruz. Hadi görüşürüz. Hoşçakalın.
Evet, videoyu bitirmek bana kaldı. Gel.
Bana kalmadı.
Arkadaşlar evet, bu videodan sonra bir tane daha video çekeceğiz.
Ada.
Bunları orada yiyeceğiz.
Ada niye arkamdan konuşuyorsun? Bana kaldı diye.
Neyse arkadaşlar, evet, kanalımıza abone olup videoyu...
Bir sonraki videoyu söyleyeyim mi?
Hayır söyleme. Hayır söyleme.
Söyleyeyim söyleyeyim ya. <laughs>
Kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.